Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizler görmüş olduğunuz gibi yeni karakterimiz Jae-yong'a göz açacağız. Bu çeşit karakter inceleme videolarını seviyorsanız arkadaşlar like atıp <clears throat> abone olmayı unutmayın. Böylece bu gibi videolar hızlıca gelir. Her neyse işte görmüş olduğunuz Jae-yong gizemli bir karakter. Bir de destek karakter arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Hikayesine bir bakalım. Jae-yong gündüzleri sıradan bir ofis çalışanı, geceleri ise bir karaoke ilahı. En azından kendini öyle sanıyor. Yetenekli olup olmadığı konusunda karar vermek güç. Yani birazcık zorlanıyorlar bazı insanlar. Önce İvan'da ise Amor Fati <laughs> görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Özellikleri ise bu savaşçının süper özelliği zamanla doluyor. Hareket hızı hızlı, doldurma hızı ise hızlı. Menzili ise uzun. İki tane modu var. İş ve parti modu var. Parti modunda temel saldırısında bazı arkadaşlarını iyileştiriyor. Fakat kendisini iyileştirmiyor. İş modunda ise daha az hasar veriyor. Fakat arkadaşlarını hızlandırıyor. Süper ise ya arkadaşlarını iyileştiriyor parti modunda, iş modunda ise hareket hızlarını hızlandırmasını sağlıyor. Aksesuarlarına bakalım. İlk aksesuarımız hafta sonu savaşçısı. Alan hasarı verir ve temel saldırısı hasarı 5 saniyeliğine artıyor. Slow şarkı zamanı diğer aksesuarımızın adı. Jae-yong etrafındaki düşmanları yavaşlatır ve saldırı 5 saniyeliğine yavaşlatan evraklar bırakır. Bekletme süreli ise 15 saniyeliğine. Yani ikisinin de aynı. İlk yıldız gücü birlikten kuvvet doğar. Jae-yong takım arkadaşlarının yakınındayken menzildeki takım arkadaşı başına <clears throat> %10 hızlanır. İkinci yıldız gücü ise yüksek dipsel. Temel saldırılar delip geçtiği hedef başına %20 ek hasar verir. Görmüş olduğunuz gibi böyle. Şimdi ise oynanışını... Evet, şimdi arkadaşlar temel saldırısına bakıyoruz. Yani o kadar kötü değil. Şimdi bir kere süperine bakalım. İlk önce hasar almamız gerekiyor ilk başta. Tamam, şimdi bakalım. Yani hem de süperi hızlıca doluyor.
Açıkçası yani o kadar kötü değil.
Feel the moment.
Hızlanıyoruz. Burada bir yandan da şarkı değişiyor arkadaşlar. Farkında mısınız? Süperi kullanıyorum. İyileştirme moduna geçiyorum.
More passion, more energy, more footwork.
Farkı gördünüz mü? Müzik değişiyor. Yani böyle bir şey eklemek istediler. Yani
For you all.
bir detay eklemek istediler. Şimdi rozetine bakalım arkadaşlar. Rozetinde konuşuyor. Bir de.
Sing when you are winning.
Görmüş oldunuz. Burada arkadaşlar 29 elmaslığına ya da bir mücevhere görmüş olduğunuz gibi doğaçlamacı C kostümünü alabilirsiniz arkadaşlar. Tabii ki de dükkana geldiğinde görmüş olduğunuz gibi. Şimdi ise kazanma ve kaybetme animasyonuna geç. Kazanma animasyonu. Bu da kaybetme animasyonu. Görmüş olduğunuz gibi karakter böyle arkadaşlar. Şimdi ise maça bir girelim. Nasıl bir karaktermiş ve güçlü müymüş ona göre. Evet arkadaşlar, şimdi maça girdik. Evet.
Melodic Middle Age Mayhem. Sing when you are winning.
Hem de oyuna girdiğimizde farklı müzikler oluşuyor. Örneğin öldüğümde direkt farklı müzik çalıyor. Kalkmaya çalıştığımda
Kicking it old school. Sing when you are winning.
farklı müzik çalıyor. Harbi çok karmaşıkmış bir karakter.
But I still fight. This is our moment. Sing when you are winning. I will give you all my heart.
Yani valla o kadar kötü değil. Siz karakteri sevdiniz mi arkadaşlar? Yorumlarda fikirlerinizi yazın. Hem bir de almaya değer mi konusuna gelirsek, yani güzel bir karakter fakat destek bir karakter olduğu için birazcık düşmanları öldürmek konusunda birazcık güçsüz kalacağını düşünüyorum.
Mayhem.
Fakat en azından takımlaşma şeylerinde güzel bir karakter olacağını düşünüyorum. Yani.
Bana göre öyle. Size göre nasıl arkadaşlar, yorumlara yazın. Karakter o kadar kötü değil fakat güçlü olursa daha güzel olur diye düşünüyorum. Neyse. Vallahi her süper attığımızda şarkı değişiyor. Bu çok garip.
Time for a triumphant melody. If I die, play my demo. Let's go. It's party time. My mind is clear. For my friends.
Birazcık takım arkadaşlarımı iyileştireyim. Birazcık garip geliyor olabilir fakat en azından destek karakter olduğu için birazcık desteğe ihtiyacı olabilir. Ne alaka ben bile bilmiyorum. Neyse. Kazandık. Yani görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, karakter bu şekilde. Yani en azından karakter güzel mi edersiniz arkadaşlar. Yani güzel bir karakter. Fakat güçlü olsaydı daha güzel olabilirdi. Her neyse arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Yani kısa bir videoydu fakat bu da ince bir videosu sonuçta öyle. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bir bakın. Görüşürüz. Bay bay.